Shut the fuck up dedim sana. Godfrey.
Hands behind your back.
Ha sana GTA amına koyayım. Ha GTA diyorsun lan sana GTA.
Don't even think about it.
Yat lan aşağı Godfrey. Ağlama dedi.
Get in there.
Sit tight. I'll handle the plastic.
Don't blow yourself up.
Zula diyorlar.
Listen up.
Zula'yı indirdim ha bu arada.
M, get these assholes in the closet.
Shut the fuck up. Ha pardon hata. Ulan senin yüzünden fail yaptık ya. Ha adamları vurmuyorum burada. Pardon sorry man. Restart. Ama aynı şeyleri bir daha gösterme lütfen bize.
Get down there.
Oğlum açılsın gidecek ya.
All right, everybody pays attention. No one gets hurt.
Go! Open the door!
Server açılsın mı gidelim.
Hey! Hey! Ah! Come on! Finally! Let's go! Shut up! Shut the fuck up!
Shut the fuck up man.
Back! Come on!
Come on. Tamam adamları vurmuyor.
Hands behind your back.
Come on, mister. We're giving you everything you want.
Don't even think about it.
<laughs>
Get in there.
Sit tight! I'll handle the plastic!
Don't blow yourself up.
Shut the fuck up.
Pay attention.
Çıkarım vallahi kafana.
M, get these assholes in the closet.
Arkaya. Ay.
Hurry.
What's he doing? He's gonna kill us in here. Leave us alone.
You.
We didn't do shit.
Move.
Shut the fuck up. Shut the fuck up.
On your feet. In the back.
Kalk ayağa kalk.
Come on.
Yürü. Yürü. Oğlum ben niye yürüyemiyorum ya?
All set! Phone it in!
I'm calling it.
I'm sorry. Aa telefona birini arıyorum ha. Oh yeah.
All right, we gonna do this? Huh? <laughs> Show me the money!
Ko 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 ko.
Slow and steady, T. Slow and steady.
Aman Allah'ım bu koku nedir? Kim sıçtı? Oh yeah. Doldur parayı bebeğim.
Oh, there's enough here for us all to enjoy.
Doldur doldur doldur. Oh yeah. Oh yeah.
Depends on how you look at it.
Oh 178 bin dolar.
Gotta move.
Shut the fuck up man, yürü. Go.
Give it up! I got him!
Aha beni tuttu.
I saw your face. I remember you.
Aha beni mi tuttu o?
You get 1,000 things every day. How about you make sure this is one of them? I've seen his eyes. He's crazy. No one's crazy. I think. Be cool.
That's right, pal! I'm fucking crazy!
Amına koydum seni.
You didn't have to do that.
Yer değiştirdim.
Let's get going! There'll be time for grieving later.
Go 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 go.
Yeah, you got that right.
No problem, no problem. Fuck you bitches.
Shut the fuck up.
What are you doing?
Q. Ha Q, okey.
Find some cover.
Okay man.
I'm ready to do this. Now get in cover.
Nereye açıyor geri zekalılar? Vuracağım şimdi birinize. Q dedi, Q'ya bastım.
Quit fucking around and get down.
Ne yapıyor lan burada?
T, get in cover. B, set the charge. Get your fucking head down. The doors are about to blow.
Oğlum niye bu kadar susturma, 5 dakikalık susturuyorsunuz bu adamları ya? 5 dakikalık niye susturuyorsunuz bu insanları? Cover al diyor. Okey, cover alayım. Ha okey.
I'm setting the charges. They're on a timer, so brace yourself.
Oh yeah. Patladı lan.
Oh, fuck, you hear that? Siren.
Fuck you, fuck you, koş.
Fuck the cops. T, hit the shutter switch.
Oh my god, çok iğrenç.
What's this? Local resistance?
Alo.
It ain't supposed to go down like this.
Tamam.
It never is. Come on, go!
Server aktifmiş.
Don't be an idiot.
Shut the fuck up man.
Get out of the way!
Ananı sikeyim, neler oluyor? FBI geldi.
Dumb fucking cops. Get out of here.
Oğlum siz daha Mahir abinizi tanımıyorsunuz galiba. Ben onun yeğeni olurum.
Back the fuck down!
Okey.
Press forward.
Fuck off, fuck off, fuck off.
Move. We're coming through. Let's get out of here.
Ya şapka çıktı, ne oldu?
Called you out here! Can't be many more cops in this town!
This is fuck this.
Amına koyduklarım sizi.
Thing is blown.
Oo, daha mı?
I got this share. It's still wide open.
Güzel. En sevdiğim.
Car's up here.
Oo, daha mı? Okey.
Come on!
The kid might have bailed. This wasn't in the job description.
Okey. Daha var mı başka?
We keep going forward. Come on, guys. Come on. Get to the driver.
Daha beni tanımıyorsunuz galiba. Okey, gel çak. Ça ça ça.
Who's stick? Let's move.
Okey, no problem bro. Aa, ben bu adamın yerine de geçebiliyormuşum ha. Geçen mi? Yok ya, ben daha iyiyim. Aha araba geldi. Ananı avradını. Oğlum var ya, atışçıyım ha ben. Aslında burada antrenman yapıp gidebilirim ha oyunlara. Bin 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 bin.
Get your...
Amına koyayım, arabayı ben mi sürüyorum ya?
Took you so long.
Fuck up and drive!
Did you see that shit? Fucking put that bitch's face against the glass.
Üstüm başım hala leş.
Yeah, you're
Harbi Anadolu flex. Ba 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 ba. Ama çirkinim ha onda. Server'e geçeceğim ya, bunun sonunda ne oluyor çok merak ettim. Oo.
Go, go, go!
Okay, no problem. Bana bırak, sal bana. Okay man.
Jeez, I think they're gonna...
Ah siktir, şoförü vurdular.
Guy's a
Okay, bekle o zaman. Amına koyayım, kendi arkadaşımızı attık. Oh yeah. Amına koyduklarım size.
Come on, let's get to the chopper.
Ana arabayı ben mi aldım?
We move quick, we can beat the train.
Arabayı ben aldım, niye?
We're getting there.
Selam.
Man, I'll believe in this bird when I get eyes on it.
Mike?
Ananı sikeyim, arabayı bana verdi.
Be cool. They ain't made this car yet.
Hı. Ya çete bakmayayım diyorum. Hemen. What the fuck man? Ha ne oldu? Hey senin alet olacak. Aha. Ah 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 ah. Lan ne alakası var?
Come on, let's get to the...
Ne alakası var ya?
We move quick, we can beat the train.
Ah.
We're getting there.
O düşman değilmiş.
Man, I'll believe in this bird when I get eyes on it.
Ben bunun sonunu almam lazım ya, bekle.
Mike?
Oh my shit.
Cops! Coming our way!
Be cool.
Come here bebeğim, come here. Gel. Rush direkt. Okay. Ah ah. Oh my god. Oh my god. What the fuck beni Ha biz buradan inmeyecek. İnmesin oğlum manyak. Okey, biz buradan inmiyor. Ana bu hikayeli modu ben sevdim ha.
Let's get to the chopper.
Oğlum inmeyin desene ya, manyak manyak adamı vur diyorsunuz bana.
We move quick, we can beat the train. We're getting there.
Cops! Coming our way!
Coming coming bebeğim.
They ain't made this car yet.
Okay coming.
Man, I'll believe in this bird when I get eyes on it.
Oh no problem man. Oh traktör vallahi bir kere sürerim abi ya. Şoför vuran. Aa traktör. Ana hayatımda ilk defa traktör süreceğim ha. Ama her şeyde yasak olmaması lazım çit ya. Ne alakası var?
Come on, let's get to the chopper.
Pardon inmeyecekmiş. Niye bağırıyorsunuz amına koyayım ya?
We move quick, we can beat the train. We're getting there.
Allah Allah.
Cops coming our way.
Be cool.
Coming.
He ain't made this
Okay man.
Man, I'll believe in this bird when I get eyes on it.
Takçıcı abi görüşürüz.
Shit, shit, shit.
Shit shit shit, okay.
Right. Beat the train, man.
Okay, no problem. Amanı siktiklerim sizi. Ne alakası var ya? Ananı sikerim böyle hikayeli modu ya. Şey. Burak teşekkürler. 7 limon gönderdim. Çok sağ ol canım benim. Samet limonlar için teşekkürler. Bir limon spamı alalım. Kasamızı açtım, bir limon spamı alalım. Büyük bir limon spamı gelmesi GTA yok. Arkadaşlar öyle bir şey yok. Amına koyayım, RP RP yazmasını biliyorsunuz. GTA GTA yazmasını da biliyorsunuz. Herkes limon spamı yapsın. Çabuk. Bu arada şu var ya, şunun sunucusunu Redemption. Biz bunun sunucusunu açacak ha. Atlarla RP yapacak. O da çok efsane olacak.
Call me crime.